Biz zaten burada oturuyoruz. Ben sürekli buradayım. Her gün buradayım. Gerçekten burayı seviyorum. Bence Yalovalı Çınarcık'ın bir numarası Mawish Beach.
Çınarcık Kum Plaj'da faaliyet gösteren Mawish Beach'te eğlence Kurban Bayramı'nda düzenlenen konserlerle zirve yapacak.
Marmara'nın incisi Çınarcık Mawish Beach her bayram olduğu gibi bu bayramda ünlü sanatçıları ağırlayacak.
Mawish Beach'te Türk müziğinin önemli isimleri Serdar Ortaç, Hande Yener, Demet Akalın, Cengiz Kurtoğlu ve Aydın Kurtoğlu sahne alarak hayranları ile buluşacak.
Mawish Beach'te bu yaz festival gibi geçecek. Birbirinden ünlü sanatçıları ağırlayacak Mawish Beach'te bayramın birinci günü Aydın Kurtoğlu, ikinci günü Hande Yener, üçüncü günü Demet Akalın ve dördüncü gününde ise Simge sahne alacak.
Mawish Beach işletme sahibi Osman Barut, yaz sezonunun etkinliklerle hareketli geçeceğini söyledi.
Çok güzel bir sezon bekliyoruz. Çınarcık'ın nüfusunu 300-400 bin civarında bekliyoruz. Çok güzel partilerimiz olacak.
Barut, sezonda pandemi kurallarına uygun şekilde organizasyonları gerçekleştireceklerini dile getirdi.
Müsilaj problemi vardı Marmara Denizi'nde. O da temizlendi. Şu an deniz akvaryum gibi. Biz her gün kendimiz giriyoruz, çoluk çocuğumuz giriyor. Hiçbir kesinlikle deniz muhabbeti kalmadı. Gönül rahatlığıyla gelebilirler.
Barut, sabah 8'den gece 12'ye kadar hizmet verdiklerini sözlerine ekledi.
Her şey bu bölge için, bu bölge gelişsin diye, turizm gelişsin diye. Biz bu sanatçıları misafir ediyoruz. Bütün esnaf bize teşekkür ediyor. Çınarcık hepimizin, Çınarcık'a sahip çıkalım.